Bu ne abi? Sanırım görmedin. CHP İstanbul Gençlik Kolları zamlara dikkat çekmek için Zam Sepeti adında bir site açtı. 400 zam. Damn. Dur bakalım. Girdim. Bir yılda en fazla ne kadar zam olmuş olabilir ki? Maaş giriniz. Abi sözleşme. <laughs> Ev kirası. Ev kiranızı giriniz. Yeni kira. Ha. Bu şey. Buraya data mı veriyoruz? Diyelim ki asgari ücret alıyorum. 4250 TL. Bunları girersem biter ki. Elektrik faturasını, su, doğalgaz faturasını, su faturasını girsem zaten maaşın yarısı gitti. Kira zaten <laughs> maaşın üstünde direkt yani. <laughs> Biz yaşamadık abi. <clears throat> Benzin. Bir damacana su. 11 liraymış, 22 lira olmuş. Tavuk kanat, dana sucuk falan. Zengin misiniz oğlum? Pirzola. Tamam, bir alışveriş yapıyorum. Purplebixi alışveriş yapıyor. Şimdi tek başıma yaşıyorum. İki damacana su. 20-20 yeter mi? Yani hani bir tane daha alırım ama muhtemelen. Alır mıyım? Yok, bir tane daha alırım. 3. Ekmek. Günde 2 ekmek olsa, günde 2 ekmek ye, ye- günde 2 ekmek olsa 30 günden 60 ekmek. Buraya direkt yazabiliyor muyuz? Yok, tamam. Günde 2 ekmek az. Ya tamam da tekim. Çok değil mi? Lan ekmeğin nesi çok? Ekmeğin nesi çok oğlum? Delirdiniz mi lan? Ben 3 yapacaktım, dedim 2 olsun yani.
Oğlum siz fakirlikten kafayı yemişsiniz <laughs> arkadaşlar. Nasıl iki ekmek az oğlum, şey çok. <laughs> Oradan da kıstınız siz herhalde. İki iyi ya. Ekmeği az yiyorsunuzdur. Agalar oğlum, ya da ne bileyim kafanıza farklı büyük ekmek, kiloluk ekmek falan mı alıyorsunuz? Normal ekmek şu kadar ekmek zaten ne var? Tek atarım lan. Neyse ben iki yazdım. Tam siz de kendinize göre yapın. Deli mi ne bunlar, <laughs> anasını satayım. Şimdi bulgur 1 kilo. 1 kilo pirinç. Makarna 4 tane. Evet. 1 kilo nohut. Kuru fasulye. Tam bir de kuru fasulye. 1 kilo hep bunların hepsi. Yeşil mercimek istemez. Un beşlik. Şeker. Reçel yemiyorum ben. Bal olur. Pekmeze gerek yok. Beyaz peynir 1 kilo değil mi? 75 lira amına koyayım. 1 kilo kaşar. Yumurta kaç tane yeter? Ben çok şey haşlama yumurta falan yemiyorum. Bunu kurabiyede, poğaçada falan kullanırız. Bir de belki menemen. Bir tanesi yetsin. 30'lu bir tane. Okey. 2 tane yoğurt. Salam dilim 75 gram. 75 gram salam ne oğlum? Altayır'a atsam Altayır <laughs> ağzına girmeden biter anasını satayım. Dana sosis. Tamam, bu salamdan alalım 4 tane. 2 tane sosis alalım. Bir tane de yetmez ki, 220 gram diyor. Neyse hadi. 2 tane tavuk alıyorum. Baget. Baget ne lan? Tavuk but mu? Bir tane de but aldım. Kanat almıyorum. Kıyma 1 kilo aldım. Bir de pirzola çekeriz agalarla. İnsan olduğumuz için insan et yer. Yani çünkü biliyorum bazıları şey diyebilir. Pirzola aldın. Zaten evet insan bunu yemeli. Bir tane değil, iki üç tane alınmalı hatta bundan da neyse. Dana sucuk çaktım bir tane. Domates 3 kilo domates. 4 kilo salatalık. Patates kızartması gider.
5 kilo da patates kızı. Patates. 2 kilo, 3 kilo soğan. 3 kilo sivri biber. Kırmızı bibere gerek yok. Patlıcan 2 kilo 2 de çok az ama neyse hadi 2 olsun. Yani bir sürü yemek yaptığımızı düşünerek 2 olsun. Bu pazarda falan çünkü önümüzdeki hafta bir daha alınır. Çok alıyoruz, 2 ay gider. Oğlum siz kafayı yemişsiniz. Nesi 2 ay gider lan? Lan ne aldık? 4 makarna, birer kilo baklagil. Ya her akşam zaten 200 gramını yapsan. Ya da siz az yiyor. Ben çok yiyorum arkadaşlar. Tamam öyle yapalım. Ben yemek yemeyi yani sevmem. Vakit ayırmayı sevmem ama yerim. Doymuyorum çünkü. İnanılmaz. Chat'tekiler vitaminsiz. <laughs> Neyse devam ediyoruz. Ispanak, pırasa bunları almıyorum. Kabak, elma. 2 kilo elma aldım. Akşam yeriz. Portakal almadım. 2 kilo armut alayım diyeceğim. Olmuş 13 lira. Hadi aldım 1 kilo. 1 kilo aldım armut. Mandalina almıyorum. Yerli muz. İthal muz niye bu? Neyse tam yerli yiyelim. Kilo 3 kilo muz. Aga. Devam. Nar, kivi bunlar benlik değil. Ananası kim kaybetmiş de biz bulalım. Geçiyorum. 2 kilo limon. Kilo. 2 kilo limon. Gider yemeğe falan da katıl. Yine aynı şekilde 2 tane kıvırcık. Bir kıvırcık yeter mi? Yeter. Maydanoz. 2 tane maydanoz, dereotu almıyorum. Lahanaları sevmem. Kereviz almıyorum. Kestane falan hiç gerek yok. Çay. Tuz. 1,5 kilo diyor. Bir tane alalım. Yalnız buna zam geldi abi. Bunu günceller misiniz? Oğlum limonu hem yemeğin üzerine sıkabilirsin. Hem limonu yemeğe katabilirsin. Yani limon kullanılır. Yağ aldım bir tane. <laughs> Margarin almıyorum. Simit. Aa. Arada kahvaltıda yapılır. Şöyle bir 10 tane simit alıyorum. Bu 3 kahvaltıyı çıkarır.
Poğaça açma geçiyorum. Arada bir çikolata yiyelim. 5 tane aldım. Gofret çikolata. Bir tane de bundan alayım. Yemem. Çekirdek. Hazır çorba. Yani hani hızlı gece falan yol yiyelim dersek gece saat 4'te. Sen neden kilo almıyorsun? Bu genetik bizde. Anne tarafım sağ olsun güzel genlerini ne atmışlar artık. Almıyoruz yani. Ben gerçekten yerim ama kilo almıyorum. Nazar değmesin. Salça. Marketten salça alınmaz. <laughs> Ama market değil burası. Burası bir internet sitesi. O yüzden iki tane de salça. Bunda kaçlık salça bu? Küçük salça. Neyse iki tane kafi. Mantı. Neyse mantıyı boş ver. Geçiyorum. Zeytin. Ben zeytini çok yerim. O yüzden bundan iki tane alıyorum. Çikolata yemem. Almıyorum o yüzden. Helva, ketçap hayır. Mayonez haha. Haha. Aa! <laughs> Bir tane mayonez kafi. Mayonez de çok kullan. Çikolata. Ya çikolata ben almıyorum. Siz de bu siteden yapabilirsiniz. Ben kullanmıyorum çikolata. Mayonezi çok kullanırım. Türk kahvesi yani 100 gram. Daha fazla alınır ama neyse. Meyve suyu. Evet, şimdi burada insanlıktan çıktığım nokta 1 litre diyor. Ben bundan çok cena içerim arkadaşlar. Yani 10 tane alsam yani inşallah yeter. <clears throat> Yani ama neyse tamam dur, insani bir alışveriş yapıldığını düşünelim. Yine çok. Neyse 4 tane alıyorum. 4 tane 1 litrelik, tamam. İnsani bir alışveriş yap. Oğlum yayında fark ettiyseniz ben sürekli bir şeyler içiyorum. Ya su içiyorum, ya iced tea içiyorum, ya meyve suyu içiyorum. Ben gün içerisinde de böyleyim. Tam düşürdüm. 4 kafidir yani. Bir ayda 4 litre bence gayet uygun. 6 ya tam 4 iyi, 4 diyelim. Süt yani ne bileyim kurabiye falan yapılırsa 2 tane süt. Çocuğu olanlara Allah yardımcı etsin. Kutu kolayı geç, gazozu geç, iced tea'yi 2 tane daha iced tea. Yani ne bileyim yemeğin yanına olur ya da sigaranın yanına bir şey içeyim der. Bir şey içesin gelebilir. Ada çayını geçtim, leblebiyi geçtim. Oğlum fındık fıstık falan diyor yani. Bir insanın bunları da alması gerekiyor ama.
O yüzden 1 kilo fındık alsın. Bir de 1 kilo da badem ceviz alsın hadi. Badem çok pahalı. Ceviz alsın. Ceviz bu kadar ucuz değil bu arada. Bu kalitesiz ceviz. Kuru üzüm, kayısıyı geçiyorum. Amına koyayım, daha temizlik malzemelerine gelmedik mi? Lan daha faturaları ödemedik. <laughs> Aa, çöktük. Ben bunu hep söyledim ama asgari ücretle yaşanmaz yani, şu halimize bak. Bir de yani biz bunu tek kişilik yaptık. Hadi iki kişilik deyin. Bol bol aldım deyin. Dört kişilik olduğunu düşünün bunun. Daha kira, fatura falan girmedik. Hadi 4 kişilik bir aile alışverişi olduğunu düşün ve hiç arttırmayalım bunları. Yine olmuyor yani. Cevizde yemeği ver. Abi insanın yemesi lazım yani, tamam. Lüks karışık var mı? <laughs> Hani tek tek bunlardan almayalım. Yani ceviz yemek lüks ya da fındık yemek lüks bir şey değil ki. Deli dehşet fındık üretiyoruz biz. İnsanın yemesi lazım. Neyse geçiyorum. Bulaşığı hadi elde yıkadım. Sudan zarar ettik ama almadım hadi. Cam sil mecbur alacaksın. Çamaşır suyu mecbur alacaksın. Yumuşatıcı alacaksın. Şampuan 2 tane. Bebek şampuanı, bebeğim yok. Diş fırçası 12 lira mı? Haha, nerede? <laughs> Nerede? Tamam hadi bir tane diş fırçası. Jiletler bu arada aşırı pahalı. Aşırı pahalı. Bu da dandik bak. Tek kullanımlık 5 liraya koymuşlar. İşte ne bileyim 4-5 bıçaklı falan bir şey alayım lan yüzüm tarumar olmasın dersen Allah yardımcın olsun. Tek kullanımlık jilet al. Yani. Hadi 50 lira verelim buna. 10 tane aldık. Deodorant alacağım. Tuvalet kağıdı aldık bir tane. Bebeğim yok. Bebeği olanlar zaten buraya girmesin. Islak mendil aldım bir tane. Ped dursun evde. <laughs> Çöp poşeti orta boy. Bundan 4 tane alalım. Şimdi daha faturamızı falan girmedik ama sadece alışveriş geçen yılın başında 1197 lira ediyorken bu senenin başında 2746 lira ediyor. Sadece alışveriş. Geçen lira 1197 lira ederken bu sene 2746 TL.
Şimdi aidat. <clears throat> Bizim buranın aidatı ne kadar? 130 150 lira falan. Normal bir yerde yaşadığımızı varsayarak. Ay, eski ve yeniyi girin. Abi hiç hatırlamıyorum. Ha bu 2021 2022 vallahi hatırlamıyorum onu o kadar ama elektriği hatırlıyorum. Elektriğe geçen yıl 250 falan ödüyordum. 300 ödüyordum. 300 diyeyim, fazla yazayım. Ay, yeni faturam en son ne 750 mi ödedim? Öyle bir şey ödedim herhalde. Daha çok belki ya. Yani ödediğim 780'li falan bir şeydi. 80 yazıyor. Su faturası. Su faturam çok gelmedi lan. Suya ne kadar ödedim hatta onu hatırlamıyorum bile. Su faturam çok gelmedi. Az geliyor ama. Ne diyeyim? Siz bir asıl şovu doğalgazda göreceksiniz birazdan arkadaşlar. <laughs> Birazdan şovu doğalgazda göreceksiniz. Değil mi? Su hadi geçen sene ne kadar geliyordu ve 30 ödediğim falan su vardı. 25 falan ödediğimi hatırlıyorum. Bu sene de 60 gelsin. 50 gelsin hadi ya. Bismillah. Ben ödedim bu doğalgaz faturasını bu arada. Şaka değil. Bu ay ödedim ben arkadaşlar. Üzgünüz, mevcut hükümet bunu size layık görmüyor. <clears throat> Ki daha kira falan hiç ortalıkta yok. Anladın mı? Yani basit bir alışveriş ve dediğim gibi yani bu ailenin 4 kişi olduğunu düşünün. Hadi 3 kişi olduğunu lan hadi 2 olduğunu düşün. Yani bunları illaki arttırmanız gerekecek. Yani İstanbul'da yaşıyorsan zaten hani <laughs> Allah yardımcın olsun.
Daha burada internet faturası falan yok mesela. Tabii mobil ödeme şey yok işte. Elektrik faturası, şey, telefon faturası. Yani bir de sıfır sosyal aktivite. Daha hiçbir şey yok. Kıyafet yok. Çocuğa vereceğin harçlık vesaire bir şeyin yok. Yok. Yani olsa sen düşün. İşte internet faturası yok. Evet ya da ne bileyim adı. İnternette bilmem ne aboneliği alacağım desen o yok. Toplu taşıma yok. Yok yok yok. Bir de evet bazı fiyatlar bence de ucuz. Bunlar geçen haftanın fiyatları olabilir yani. O yağ falan gördüm 220 lira yazıyor. Yok öyle bir yağ artık. Ben halime şükrediyorum ama hali kötü olanın gerçeği görmesini temenni ediyorum. Amin. Görsünler artık. Hani İstanbul'da yaşasan zaten kiraya yani 4 kağıt kesin verdin abi. Yani 4 kağıt mecbur vereceksin. Ya çok kötü bir yerde yani mahalle olarak kötü bir yerde yaşaman lazım aşağısı için. Ve çok eski bir evde yaşaman gerekiyor. Daha altına bir şey bulabilmek adına. Maaş zaten asgari ücret 4250. Oturma Allah Allah. <laughs> İlginç olanı da şu: hali iyi olanlar savaşıyor, kötü olanlar hala çoğunlukla şükür deyip duruyor.